Bazen böyle üste gelmiş stoğu zayıf arılara da denk geliyorum. Arının tamamı üste gelmiş. Şöyle arkadan da yokladığımda ağırlığı bayağı düşük. Arı çok kalabalık. O yüzden ne verseniz çeker. Buna bir kilo fondant konulabilir. Poşetle şurup. Yemlikten de verilirse alınır bu. Bu 10 derece 15 derece civarındaki havalarda çok rahat alabilir. Bakın neredeyse 8 çerçeveye basacak. Hava soğuk olmasına rağmen. Stoğu zayıf çünkü. Yayılmış.